Buyurun.
Hı.
Dur orada. Kızım sen benim aklımı mı alacaksın ya dünden beri? Çıldırdım meraktan ya. Bir de kendini de aramıyorsun. Burcu'yu arattırıyorsun.
Tamam sakin ol.
Ayaküstü bin tane yalan söyledim babamlara.
Hey tamam sakin ol, telefonun bozulmuştu. Allah Allah.
Gel buraya.
Aa.
Suna, bana doğruyu söyleyeceksin.
Ne?
Ya bak kafamda kurdukça içim hopluyor ya. Suna, o adamlar aranda bir şey geçti mi?
Ne? Saçmalama, kimle neyin arası, ne alakası var, ne saçma sapan konuşuyorsun ya?
Sen dün gece nerede kaldın? Onda kalmadın mı? Ya saat kaç oldu? Ne yaptınız acaba bu saate kadar? Bana her şeyi anlatacaksın Suna. Detaylara boğ beni.
Ya abla ne biçim konuş? Anlatmıyorum. Ne yapacaksın, babama mı söyleyeceksin?
Karıştırma babamı. Perişan halde zaten adam.
Niye, ne oldu?
Sorma ya. İsmail abiye gidecek diye borç almaya.
Hı hı.
Adam vermemiş. Toplayamıyoruz yani o iki yüz bin lirayı.
Baba?
Güzel kızım benim.
Baba üzülme ne olur, başka bir yol buluruz.
Vallahi başka bir yol falan yok kızım. Yani elimizden geleni yaptık. Buraya kadarmış.
Nasıl yani? Satacak mıyız şimdi kahveyi?
Yarın sabah toplanmaya başlıyoruz.
Anne! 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 Annem nerede? Hı, söyleme. Ben bulurum. Anne! Anne! Baba! O mektup ne?
Anneni çok acil çağırdılar, gitmesi gerekti fıstıkım. Seni gitmeden öptü, kokladı ama o kadar yorulmuştun ki fark edemedin. Onu sana yazdı. Okumamı ister misin?
İsterim.
Gel.
Canım kızım. Acilen gitmem gerektiği için çok üzgünüm. Sayende harika bir gün geçirdim. Gider gitmez sana mektup yazacağım. Eğer beni seviyorsan lütfen hiç üzülme. Çünkü ben seni çok seviyorum. Her zaman da çok seveceğim. Anne. Bak yine çıplak ayaklarla mı çıktın sen? Bu ne demek oluyor? Kayra canavarı oluyoruz. Kayra canavarı oluyoruz. Hazır. Bir, iki, üç. Hoppa! Biz Kayra canavarıyız. Herkes bizden korksun. Herkes korksun bizden değil mi Kayra? Hayri kork bizden. Rom, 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 rom.
Ya baba indir.
Bir tanem. Tamam dur düşeceksin. Değil ama yani sonuçta anlaşamıyoruz ki. Sen çıplak ayak çıkıyorsun. Dur yavaş Kayra. Okul için birlikte hazırlanalım mı ne dersin?
Ben kendim hazırlanabilirim.
Ben bağırır çağırır ortalığı birbirine yıkar diyordum.
Ne yalan söyleyeyim ben de. Akşam basketbol oynayalım mı?
Tamam.
Çok güzel bir film aldım biliyor musun? Sonrasında da belki film izleriz.
Olur.
Anlaştık.
Olur.
Bir saniye küçük hanım. Bir şey unutmadık mı? Oh.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biz bugün birazcık buruz. Neden diye soracaksınız. Ee, bizim baba yadigarı bir tanecik kahvemizi bugün itibariyle terk etmek zorunda kaldık. Daha doğrusu zorunda bırakıldık. Ee, size bir tavsiyem olacak sevgili takipçilerim. Lütfen bir şeye imza atmadan önce en az iki kez düşünün diyoruz. Tabii eğer düşünme kabiliyetiniz varsa.
Kızım kapatsana şunu.
diyoruz. Gördüğünüz gibi aynı zamanda çok da gerginiz. Çünkü neden gergin olmayalım? Yani madem öyle bir hata yaptık, tabii ki de hatalarımızın üstüne gidip de özür dileyip mahcup olmak niye yani diyoruz. O yüzden zeytinyağı gibi üste yap.
Kızım kapatsana şunu.
Sen niye bana canlı video çektirtmiyorsun ya? Niye sabote ediyorsun sen beni?
Git dışarıda çek videonu. Beni niye çekiyorsun?
Niye çekmeyeyim ben seni? Sen bu filmin tam da başrol oyuncususun yani. Niye çekmeyeyim? Kimi çekeceğim seni çekmeyeyim?
Zevzek zevzek.
Çocuklar! Birbirinizle düzgün konuşun. Zaten canım burnumda, bir de sizle uğraşmayayım ha.
Günaydın.
Günaydın.
Uzun bir geceydi galiba.
Çok uzun bir geceydi.
Eh, söyle bakalım. Bu Aylin hakkında ne düşünüyorsun?
Yani işte. Ne diyeyim Hande, çok şaşırdım.
Hiç tahmin ettiğim gibi biri değil. Nejat ne bulmuş olabilir ki onda? Yani benim kafamdaki Aylin imajı bayağı farklıydı.
Tatlı, sempatik bir kız aslında da benim de kafamda canlandırdığım Aylin böyle biri değildi.
Değil mi ya? Ayrıca hiç gözüm de tutmadı. Yani ben sana söyleyeyim, fena bir şey bu.
Ben onu bir yerden tanıyorum da çıkaramadım.
Bana sürekli böyle numara yapıyormuş gibi geldi, ne bileyim. Yoksa seni de mi kafaladı?
Serkan Bey, sözleşmelerin bir nüshasını yolladım. Diğerleri de burada.
Çok sağ ol hocam.
Evinizdeki tadilatla ilgili ustalarla konuştum. Her şey yolunda. İşleri biter bitmez anahtarı apartman görevlisine teslim edecekler.
Sağ ol hocam. Ha bu arada bir özür çiçeği vardı ya. Çok önemliydi o. Ben nasıl unuttum onu ya?
Sabah gelir gelmez onu hallettim. Dediğiniz notu da ekledim. Teslim edilir edilmez sizi bilgilendireceğim.
Hayatımı kurtardın. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşürüz.
Dün Aylin Hanım'la konuşurken gördüm seni. Bayağı samimiydiniz. Ne konuşuyordunuz?
Ee, ben mi? <laughs> Aylin Hanım'la samimi değildik yani hiç. Ben tuvaleti sordum, lavaboyu. O da bana yolu gösterdi. O sırada böyle nasılsın, iyi misin falan yüzeysel.
Ya tamam gelmesene kızı ya. kırk yılın başında güzel, süper, harika bir asistan bulmuşum. Korkutup kaçıracaksın. Tamam Burcucuğum, teşekkür ederim. Sen gidebilirsin.
Ben teşekkür ederim.
Günaydın. Ne haber Ayşe? Günaydın.
Ne yaptınız? Konuştunuz mu İtalyanlarla?
Evet, sabah akşam iki kere konuşuyorum. Arkadaş oldum. Yarın imzaya geliyorlar.
Ben de tekneyi hallettim. Her şey hazır.
Oh, çok güzel. Hande, sana dün için teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi. Ellerine sağlık.
Ne demek hayatım? Her zaman.
Hop, nereye gidiyorsun ya?
Ne oldu?
E oğlum konuşacaktık, söz verdin.
Ne konuşacaktık ya?
Ailenin geleceğini söylemedin bize.
Ha, o bana da sürpriz oldu ya. Gelişi de gidişi de.
Nasıl yani?
Bayağı bu sabah yola çıktı.
Dün geldi, bugün gitti. Ya abicim Kayra'yı görseydi biraz.
Ne bileyim ben oğlum, gitti işte.
O mu seni buldu, sen mi davet ettin anlamadık.
Ben davet ettim Kayra'nın doğum günü için. O da geldi gitti.
Bu kadar.
Evet.
Başka anlatacak bir şeyin yok.
Hayır.
<laughs> Nejat tuhaf biraz böyle sanki bizden bir şey saklıyor gibisin.
Hayda. Oğlum ben sizden ne saklayayım ya? Hasta mısın sen?
Abicim tamam kadının gelişini anladım da niye gitti?
Boş ver Serkan, niye gitmişse gitmiş. Çocuk alışacaktı. Sonra Kayra'nın yaşayacağı hayal kırıklığını düşünsene. Böylesi daha iyi. Bir daha yaklaştırmazsın, olur biter.
Tamam konuşacağız bunu. Bu arada birazdan ajanstakilerle şu senin mekana bakmaya gideceğiz kahveye.
Sen kahveye mi gideceksin?
Evet.
Gerek yok, ben giderim.
Emin misin?
Tabii tabii. Biraz hava alayım ya, iyi gelir. Hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Kız, bana bak alıcılar geldi herhalde.
Heh. Akbaba sürüsü pislikler.
Ya önce bir çıkaydık da sonra gireydiniz bari.
Aa yok canım olmaz. Aceleleri var. Kız gel sinirimizi şunlardan çıkaralım ha.
Hadi kız.
Aa dur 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 dur, dur. Yanlış alarm yanlış alarm.
Ne? Aa! O adam değil mi bu?
Hı hı.
Ne işi var şimdi burada? Buyurun. Birine mi bakmıştınız?
Kolay gelsin. Biz Suna Hanım'la çekimde sizin mekanınızı kiralamak için konuşmuştuk.
E, tabii biz konuştuk ama son kararı babam verir. Sen istersen konuştur onları.
Tabii. İçeri geçelim, babam içeride. Hah babacığım. Arkadaşlar kahveyle ilgili konuşacaklarmış da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Beyefendi, ben birkaç gün önce mekanınızı tesadüfen gördüm. Çok sıcak, samimi bir yer. Ee, daha önce Suna Hanım'la da konuştuk. Ben bir reklam filmi çekeceğim. Eğer siz de uygunsanız mekanı çekim için kiralamak istiyorum.
Hayır, reklam filmi çekmek için istiyorsunuz kahveye.
Hı hı.
Vallahi aslında çok iyi olurmuş ama yani biz maalesef bugün kahveyi kapatıyoruz.
Kapatıyor musunuz?
Evet maalesef yani siz bugün çekim yapabilirseniz ama gelin buyurun, kahve sizin.
Mümkün değil. Bizim işler biraz hazırlık gerektiren işler.
Anladım.
Maalesef. O zaman rahatsız ettik sizi, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, ne rahatsızlığı. Biz size yardımcı olamadık, siz kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Efendim merhabalar, ben Deniz. Emlak danışmanıyım. Buyurun, bu da kartım. Buyurun. Buyurun. Eğer mekan arıyorsanız buraları avucumun içi gibi bilirim. Her türlü yardımcı oluruz. Komisyonu falan sakın dert etmeyin ha. Bir şekilde ayarlarız merak etmeyin.
Rafet.
Baba.
İyi günler.
İyi günler.
Tenezzül edip de iki kelime konuşmadı artist.
Of Rafet. Hadi oğlum işine. Hadi, hadi.
Yani istediğimiz gibi olmadı ama en azından mekanı canlı görmüş oldunuz. Bu minvalde bir şeyler istiyoruz.
Aynen. Yine araştırma yapalım.
Tamam. Görüşürüz. Efendim Zeynep Hanım.
Nejat Bey merhaba.
Kayra ile ilgili bir sorun mu var?
Ben de size onu soracaktım. Kayra bugün okula gelmedi. Bir sorun mu var?
Ne diyorsunuz siz Zeynep Hanım? Kayra'yı okula ben bıraktım.
Nasıl olur? Biz hiç görmedik bugün okulda.
Siz hemen polisi arayın, ben geliyorum okula.
Ne olmuş?
Kayra okulda değilmiş.
Ay, ben, ben de geliyorum.
Saniye. Saniye.
Ne var be?
Bizim Suna'nın ne işi var bu artiste?
Ne artisti ya? Ne diyorsun?
Ya şu bizim dükkanı kiralamaya çalışan lavuktan bahsediyorum.
Ha, ne olmuş ona?
Ya onun arabasına bindi gitti. Aradım şimdi beni meşgule aldı. Ya ben meşgule alınacak adam mıyım?
Değilsin abiciğim, değilsin.
Ne işler çeviriyor bu kız?
Ay ne bileyim ben Rafet abi ya. Öf, deli deli sorular soruyorsun. Deli ettin beni de. Büyük boy çöp poşeti bitmiş. Onu istedim. Herhalde adamcağız çarşıya falan bırakacak kızı yani.
Bana bak, bunlar sevgili falan olmasın.
Ay saçmalıyorsun artık iyice Rafet abi ya.
Hayri, Kayra'dan haberin var mı?
Buyurun Nejat Bey. Yo.
Nasıl ya?
Ne oldu, bir sorun mu var?
Öğretmeni aradı. Bugün okulda hiç görmedik dedi.
Ben hemen okula gidiyorum.
Yok yok sen her ihtimale karşı evde kal. Ben bir şey olursa arayacağım seni. Sağ ol.
Tamam. Haber verin bana da.
Suna sen ne olur ne olmaz arabadan hiç çıkma. Çünkü en son yine böyle bir şey oldu. Okulda bir yere saklanmış. Eğer okuldaysa seni görmesin, tamam mı?
Gördüğünüz gibi Kayra okuldan kendisi kaçmış Nejat Bey.
Bu kabul edilebilir bir şey yani, öyle mi? Nasıl kolay çıkıyor ağzınızdan ya? Bu ne rahatlık? Koskoca çocuğu güvenlik nasıl görmez?
Haklısınız. Lütfen sakin olun.
Aylin Hanım. Çok ama çok üzgünüm. Gerçekten ne söyleyeceğimi de bilmiyorum.
Son günlerde çocuğu kötü etkileyebilecek bir olay yaşandı mı? Evet. Emin misiniz?
Kayra mı?
Evet, oymuş. Üzerinde ne var? Tamam, orada bekleyin, hemen geliyoruz.
Bulmuşlar mı?
Evet, bulmuşlar. Gidelim.
Senin gelmene gerek yok. Kayra seni görmesin.
Bana haber verirsin değil mi?
Veririm.
Ne yaptıysak araçtan çıkaramadık. Beni anneme gönderin diyor, başka da bir şey demiyor.
Bir tanem ne yapıyorsun burada?
Ben seninle konuşmuyorum.
Neden? Biz seninle anlaşmamış mıydık evde? Ha? Keşke biraz daha konuşsaydık seninle.
Ben küstüm sana.
Buraya kadar nasıl geldiğini bilmiyoruz. Elindeki kartı arkadaşlara göstermiş. Kartın geldiği yere gitmek istiyormuş.
Oo Suna Hanım. Hayırdır, nereden bu saatte?
İşe gittim.
İşe. Otele mi gittin?
Evet.
E sen otelden ayrılmamış mıydın? Hani tazminatını vermişlerdi.
Şey aradılar beni. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben de uzatmadım, kabul ettim.
E harika, çok sevindim vallahi. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın kızım. Kin tutmadığın iyi olmuş çünkü kin tutana yüktür.
Öyle, öyle.
Ee kızlar, yorulduk. Hadi bir çay demleyin de içelim.
Biz Sunay'la hallederiz babacığım, kalk.
Ablam sen demlesen vallahi ben çok yoruldum. Ha?
Çok mu yoruldun? Hı? Kim yordu benim kardeşimi? Kim yordu benim kardeşim? Kardeşim kim yordu? Hı?
Hay benim eşek kafam ya. Hepsi benim yüzümden oldu.
Üzülme oğlum, ne yapalım? Olmuşla ölmüşe çare yok, değil mi? Önemli olan biziz. Ailemiz. Biz nereye gidersek orası bizim. Öyle değil mi? O yüzden gün ola hayrola.
Doğru diyorsun da baba. İnsan üzülüyor işte. Yani bizim çocukluğumuz bu kahvede geçti. Mesela şu ağacın dili olsa da konuşsa değil mi?
Hı, konuşsa konuşsa. Kovboyculuk oynama niyetine beni ağaca bağlıyordun, sonra bırakıp gidiyordun.
Ne yapayım kızım, sen daha saf değildin.
Saf değildim abicim, çocuktum. Arada bir fark var.
Duydun mu baba? Fark varmış, saf değilmiş. Hiç hatırlamıyor.
Hatırlıyorum. Hatta sen nedense sürekli kovboy oluyordun, biz de Kızılderili oluyorduk.
Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Rafet'in işi bu çünkü. Rafet her zaman güçlünün yanındadır Sunacığım.
Hiç alakası yok canım kardeşim. Sen beni hiç tanıyamazsın.
Ay ben seni var ya doğduğum günden beri tanıyorum canım. Sen hiç merak etme.
Şaka mı bu şimdi ya? Komik mi bu?
<laughs> Saniye, hiç güleceğim yoktu kızım ama ben de korktum ya.
Baba sen bari yap. Topla şunları. Saniye bak, benim canımı sıkma. Seni öyle bir çarparım. Saniyede altmış değil, yüz altmış kere gidersin.
<laughs>
Rafet, abicim canın çok yanıyor mu? Biz çünkü çok korktuk az önce.
Devam et Saniyeciğim. Böyle üzerime oynamaya devam et kardeşim. Ben bunların hesabını sana sorarım.
Ee, sorarsın. Aa, bana bak, gramofonu getirmedin mi sen?
Yo, babam sen git ben getiririm dedi.
Aşk olsun Rafet abi ya. O ağır şeyi taşıtacaksın adama. Sen ne bakıyorsun onun öyle dediğine ya?
Ağır değil o kadar ya. Ağır mı?
Aa, ben uğurlu fincanımı unuttum. Babam dükkandan çıkmadan alayım.
İyi tamam. Gramofonu rafın altına koydum ha. Plakları da al.
Tamam tamam alırım.
Tamam.
Tamam hadi. Öptüm.
Torbalarda da plaklar var. Onları da getir.
Tamam.
Fıstıkım bizi çok korkuttun. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Annem senin yüzünden gitti. Yine kaçacağım.
Kartları niye atıyorsun?
Ben kart istemiyorum. Ben sadece annemi istiyorum. Seni de istemiyorum. Çık odamdan.
Çok üzülürüz, yapma böyle, olur mu?
Ay sen de git.
Hayır.
Çık. Çık.
Fıstıkım.
Sen de çık. Çık odamdan. Çık.
Ha Nejat Bey. İzin vermedin ama kız haklı olabilir ya. Keşke anne kız gibi vedalaşsalardı daha iyi olurdu belki.
Bilmiyorum.
Vallahi denize düştüysen mecburen yılana sarılacaksın. Bana telefon numarasını bırakmıştı.
Babacığım. Hoş geldin. Alayım ben.
Sağ ol kızım. Hoş bulduk.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk kızlar. Rafet yok mu?
Yok, bir hava alacağım demişti.
Ha, iyi. Ben de vallahi çok yorulmuşum kızlar. Erkenden yatacağım. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin babacığım.
Alo?
Alo Suna. Merhaba Nejat ben.
Ha. Kim? Bu Burcu ya şirket hattından aramış. Efendim canım, iyi misin?
Benimle mi konuşuyorsun?
Evet.
Ha, e, evden dışarı çıkabilir misin?
Ş- şimdi mi?
Evet evet şimdi. Ben sizin kahvenin önündeyim. Sizin eve yakın diye düşündüm yani. Gelebilir misin?
Yok artık. Ee, tamam canım ya, öp öpüyorum. Öptüm seni ben. Geldim.
Nereye gidiyorsun kız bu saatte?
Ee, şey ya, e, Burcu'nun sesi böyle bir kötü geliyordu tabii. Ona bakayım iki dakika.
Allah, ne olmuş ki?
Bilmem, söylemedi. Bir uğrayayım bakayım.
İyi tamam. Geç kalırsam vallahi gebertirim seni.
Üf, tamam da yani bir abim vardı zaten, bir de sen çıktın şimdi başıma.
Tamam, kısa kes. Aratma beni.
Tamam. Kayra iyi mi?
Mutsuz. Sana vedalaşmadan git dedim ama sen haklıydın galiba. Biz annemle çok mutluyduk. Sen bir şeyler söyledin ve o yüzden gitti diyor. Beni suçluyor.
E, başka kimi suçlayacaktı ki?
Suna, benim sana bir teklifim var. Aslında kabul etmeyeceğini düşünüyorum ama başka çarem yok. Bir süreliğine Kayra'nın annesi olur musun? Mesela üç aylık. Tabii ki bunun bir karşılığı olacak. Maddi açıdan yani. Bunu bir iş gibi düşünebilir misin? Suna kusura bakma. Bu teklifi yapmak zorundaydım Kayra için. Ne diyorsun?
İki yüz bin.
Nasıl?
Sabah bana iki yüz bin getirirsen teklifini kabul ederim.
Tamam. Şartları konuşalım.
Konuşalım.
Benim kurallarım geçerli olacak.
Kayra yatar yatmaz eve dönerim.
Kendini Kayra'nın bakıcısı gibi düşüneceksin.
Yakınlaşmak, yılışmak yok.
Laubalilik istemem.
Evden çıktığım anda işim biter. Gerisi beni hiç ilgilendirmez. Özel hayatım var.
Kayra'yı üzecek, incitecek bir şey asla yapmayacaksın.
Sen de.
Tamam o zaman yarın Hayri ile buluşursunuz. Sana paranı teslim eder. Sonra birlikte bize geçersiniz.
Parayı aldıktan sonra küçük bir işim var. Ondan sonra istediğin gibi yapabiliriz.
Hayri seni bekler, işini halledersin. Sonra bize birlikte geçersiniz.
Hı, kendi bilir. Ayaklarım var. Ben de gelebilirim.
Anlaştık.
Anlaştık.
Suna?
Hı.
Hayırdır, nerede buluştunuz Burcu'yla?
Sahilde ablam.
Aa, ne bu hal kız ağzın kulaklarında? Ne dedi ki Burcu sana? Kahveyi kaybettik biliyorsun değil mi?
Dur bakalım ya. Belli mi olur? Hem bence biz umudumuzu kaybetmeyelim ha. Belki bir mucize olur. Belki kahveyi satın almazlar. Belki Tahsin Bey insafa gelir. Hı? Neden olmasın?
Bence sen çok fazla polyanlacılık oynuyorsun. Cadı. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ah. Hı. Üç ay ya. En kötü ne olabilir ki?